Yine başlıyor benim kanal açamama halleri. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler beni gü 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 gü. Bunu bilerek yapmıyorum. Bu kamera arkasını bilerek yapmıyorum. Gerçekten bilerek yapmıyorum. Bence bunun amatörlükle bir ilgisi yok. Profesyoneller de böyle. Her insan yaşıyordur bence bunu ya. Vallahi bak. Yalnız şurayı da benim kızım yaz tırmaladı. Ben bunu göstermeseydim siz görmeyecektiniz belki. Evet. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler beni günün herhangi bir saatinde izleyenler için kanalıma ve bana hoş geldiniz.
Okay, let's go.
Evet, meşhur açılışımı yaptıktan sonra çok meşhur. Bugün harika bir antrenman videosu geliyor arkadaşlar. Bence izleyin. Hem de bilir kişiyle geliyor. Tabii ki de Rabia. Dilimden hiç düşmeyen, sürekli vloglarımda bahsettiğim arkadaşımın dedi ki sen böyle benden sürekli bahsediyorsun.
Okay, let's go.
Bu böyle olmayacak. En iyisi ben geleyim senin vloga dahil olayım dedi ve dünyalar benim oldu. Birazdan burada olur bence. Evde spor yapanlar için güzel bir antrenman videosu çekeceğiz. Umarım faydalı olur. İşinize yarar yani umarım faydasını görürsünüz.
Okay, let's go.
Bakalım, sonuçta ben de evde antrenman yapan biri olarak benim de çok işime yarayacak. Arkadaşlar Rabia geldi. Yok, geliyor böyle geçiyor, ne bir selam veriyor buraya ne bir şey yapıyor. Alışkın değil.
Bugün ben de varım. Evet, biz kahvelerimizi içtik. Antrenmanımıza başlıyoruz. Üst vücut antrenmanı yapacağız bugün. Planımızda o var. Şeyma... <laughs>
Aa, yazık. Krize girdi. üç dört tane hareket koymazsın inşallah. Bayağı yedi sekiz tane.
Bir tane.
Ne?
Bir tane en etkili. <laughs>
Şey.
Şimdi önce ısınmayla başlıyoruz.
Okay, let's go.
Tercihimiz lastik olsun ısınmalarda. Buyurun. Tam öne doğru uzattık kolları. Kısa kısa aç kapa. Yukarıda da
Açı nasıl şu an? <laughs>
aşağı indir. En aşağı.
Okay, let's go.
Böyle bir heh, aç kapa. Devam.
Ay.
Ne oldu? Hüzünlendin.
Duygulandım.
Şimdi tam karşıya uzat. Biraz çıkayım kameradan.
Vallahi duygulandım.
Tamam, dinle. Omuzlarını böyle geriye doğru esnet. Şimdi büyük yapacağız.
Okay, let's go.
Biraz daha lastiği geniş tutman lazım. Evet, aç. Göğsüne yapıştır ve öne al. Lastiği boş bırakma burada.
Göğüs, kol, sırt kasları hepsi çalışıyor ve ısınıyor burada. Şimdi göğüse yapıştır, bekle.
Okay, let's go.
Göğsünden ayırmadan geriye doğru kısa kısa aç. Yine sırt burada, boyun da devreye girdi.
Evet, bu arada boynumda.
dört, üç, iki, bir. Yine bıraktık. Dinlenebiliriz. Bıraktık onu, dumbbell aldık.
Okay, let's go.
<laughs> Şimdi ısınmaya dumbbell'la devam ediyoruz. Kolları aldık dik açıda. Omuz presle başlıyoruz. Yukarı aşağı. Burada önemli bilgi. Dirsekler dik açıda kalacak. Daha fazla aşağı inmiyor.
Yani şöyle olmamalı.
Evet. Son altı,
Okay, let's go.
Bak nefes kontrolü de yapıyorum.
beş, yukarıda birleştir. Şimdi ısınmaya dumbbell'la devam ediyoruz. Kolları aldık dik açıda. Omuz presle başlıyoruz. Yukarı aşağı. Burada önemli bilgi. Dirsekler dik açıda kalacak. Daha fazla aşağı inmiyor.
Okay, let's go.
Yani şöyle olmamalı.
Evet. Son altı, beş, yukarıda birleştir.
Bak nefes kontrolü de yapıyorum.
iki, bir de yanda kaldım. Gel, kal orada. Şimdi aşağı, yukarı. Dirsek açısını bozmadan. üç, iki, bir.
Okay, let's go.
Harekete devam ediyoruz. Yukarı ve aşağı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Formum nasıl?
üç, yanlış olsa
Bence iyi.
Okay, let's go.
söylerim. Ve bir. Şimdi kal orada yine. Kollarını yana doğru uzat. Avuç içleri yere baksın. Dumbbell'lar yere baksın. Dirsekler hafif bükülü. Yukarı aşağı dirsekle beraber. Müdahil olun. Şu. Evet. Lateral.
Kanka şey deseydin kuş gibi uçar gibi
Okay, let's go.
Ne alakası var?
diye.
beş, dört, üç, iki, yavaşça bırak. Dumbbell'ları da bırakabiliriz. Antrenman içinde yapacağımız hareketleri baştan ısınma olarak kısa kısa ve küçük ağırlıklarla ya da lastikle yaptık. Şimdi antrenman içinde daha yüksek ağırlıklarla ve set şeklinde yapabilirsiniz bunları da.
<laughs> Karın antrenmanına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ama karın antrenmanı yaparken nasıl kol çalışmaya devam eder? Önemli olan da bu aslında. Kol çalışmaya devam edecek ve biz karın antrenmanı yapacağız.
Evet, dönerek daha. Aynen. Çok iyi. Kol aktif çalışmaya devam ediyor. Karın zaten çalışıyor. Evet, sabitle. Aynen. Sakin. Dümdüz tut. Böyle arka yere doğru bas çek gibi. Evet. Ayaklarını indir ve kaldır. Evet ve kaldır. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. İşte bu. Devam. Evet. Dört. Kalçanı sabitle. Evet. Şimdi kal orada. Şego. Rahatsın değil mi?
Evet.
Makasa gir. Evet. Süper. Altı, beş, dört, üç, iki. Birleştir ayaklarını. Sık orada. Fırlattım omzunu biraz.
Bu ne?
Kalçayı biraz. Evet. Başını kaldırma. Ellerine bakar gibi. O kadar da değil. Evet. Hı. Kal böyle. Bitti.
Evet. Gel. Kanalı sen kapatacaksın.
Ne?
Benim kanala kim konuk oluyorsa o kapatıyor. Geçen de Büşra kapattı. Gayet güzeldi. Teşekkür ederim öncelikle. Bütün her yerimi hissettim.
Rica ederim.
Sadece yani bura değil, her yer. Buramı da, buramı da, buramı da, buramı da, buramı da.
Beyni daha çok yandı hepsinden.
Çok güneş geliyor.
Uzun zaman sonra gerçekten antrenman yaptırmayı çok özlemişim arkadaşıma. Ee, bir yılı <laughs> bir yıl geçik bir süreçte birlikte antrenman yapamıyorduk.
Daha. Daha.
Daha geçik dedim zaten bir yılı.
Tamam.
Özlemişim antrenman yaptırmayı.
Dur dur, benden nazlanmayın.
Ee, gerçekten burnumdan geldi. Neyse, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar, hadi.
Onu ben söyledim.
İyi akşamlar ama benim de söylemem lazım.
Koy.